Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Biz neredeyiz? Hakikaten biz neredeyiz? Bakın çevrenize, neredeyiz biz? Size soruyorum. Evet, gördüğünüz gibi içimdeki müzik setindeyiz ve ben çok şaşırdım buraya gelince, beni davet ettiler bir gelin falan diye. Küçük de bir rolüm varmış zaten sette. Hemen oyuncularımızı bir tanıyalım. İlk önce bir öğrenelim bakalım kimler oynuyormuş, hangi roldelermiş. Arkadaşlar, yanımızda başrolümüz var. Karşınızda Melody. Merhaba arkadaşlar, Melody rolünü oynayacakmışım. Ben de çok şaşırdım. Tabii ki bu rolde zorlanacağım çünkü engelli bir kızı oynamam gerekiyor. Tabii ki de çok zeki olduğunu biliyorum kızın ama yine de böyle bir sıkıntılar falan olmaz umarım. Kendimi en iyi şekilde hazırlamaya çalışacağım. Sıradaki arkadaşımız Melody'nin annesi rolünü oynayacak. Merhaba efendim. Merhaba. Çok şanslıyım. Güzel bir rol oynayacağım. Umarım gerçekten oynayabilirim. Bana lütfen başarılar dileyin. Sırada Melody'nin babası var. Kendisi Melody'nin babası rolünü oynayacak. Çok bir rol yok zaten. Onun için zor olacağını sanmıyorum. Hemen onu da yollayalım. Hiç konuşturmayalım. Şimdi yanımızda Bayan V duruyor. Merhaba efendim. Neler söylemek istersiniz? Tabii kesin oynayabilirim. Ben sana. Git terbiyesiz! Ahlaksız! Beni arkadaşlar rezil ediyorsun. Çok özür diliyorum arkadaşlar. Yaptığını yapacağım. Terbiyesiz, ahlaksız. Sırada Catherine rolünü oynayacak arkadaşımız var. Hemen onu da dinleyelim. Catherine rolünü oynayacağım. Benim için gerçekten büyük bir avantaj. Ayrıca bu genç göründüğümün de bir kanıtı olacak. Üniversiteye giden biri gibi de görünüyorum zaten. Aynı şeyi yapıyorsunuz. Şimdi kışkışlıyoruz. Görüşürüz. Karşınızda şimdi Bay Deming var. Hiç konuşmadan bu arkadaşımızı da gönderelim. Zaten gerçekten büyük bir terbiyesizlik yapıyor engelli çocuklara karşı falan. Hiç beğenmedim rolünü ben. Hemen kışkışlıyorum. Görüşürüz tatlım. Şimdi yanımızda bir ufaklık var. Tanısın kendisini.
Merhaba, Rose rolünü oynayacağım. Bu rolü oynarken çok sevdiğim bir oyuncuyla birlikte olmaktan mutluluk duyuyorum zaten. Umarım iyi bir şekilde oynayabilirim. Zeki bir kız olacağım zaten. Tam beni tanıtıyor. Teşekkürler. Şimdi ben göremiyorum. Kim geldi? Göz hizamda kimse yok. Biraz eğilmem mi gerekiyor? Anlamadım ben şimdi. Bu arada ben söylemeyeceğim kim olduğunu bunların. Siz yorumlara yazın. Gerçekten çok iyi uyuşmuşlar şimdiden. Hemen bunları da geçelim. Evet, yanımızda şimdi de ukala kızımız bulunuyor. Şimdiden rolüne giymiş. Bakın nasıl ukala görünüyor. Görüyor musunuz siz de? Anlat bakalım bize kendini demiyoruz. Çünkü bu rolü de sevmedim ve hemen kışkışlayıp bunu da gönderiyoruz. Şimdi yanımızda Molly var. Giydiği kıyafete bakar mıyız ya? Bu ne açık sevdasıdır. Bu ne söylemeyeceğim arkadaşlarımın yanında. Rezillik durumuna düşmeyeyim diye hemen bunu da kışkışlıyoruz. Bunu da hiç sevmiyorum bakın. Vallahi Carter'a bakıyorum, Carter'da Connor yazıyor. Bir de bu ufaklığa bakıyorum, hiç uyuşmuyorlar. Seni niye buraya getirdiler küçük? Seni de sevinerek gönderiyoruz. Sizce bu terbiyesiz kim ya? Terbiyesiz, görüyor musunuz neresini açmış bu, nasıl bir duruş, bu nasıl bir kıyafet, bu nasıl bir tipsizlik. Kışlıyoruz. Görüşürüz canım. Git artık. Oy! O terbiyesizin kim olduğunu yorumlara yazmanızı istiyorum. Yetkililer anca götürebildi ya. Görüyor musunuz kiloyu? Görüyor musunuz tipsizliği? Sevimli bir gelsin. Evet, sevimli bir dedik ki tam da sevimli bir geldi. Butterscotch rolünü oynayacak kendisi. Çok da yakıştı. Sonraki videomuzda arkadaşlar çekimlerimizi, setimizin içinde neler oluyor, nasıl bir film, bunları size kısa kısa göstereceğiz. Umarım beğenirsiniz. Sonraki videomuzu kaçırmayın sakın. Çok eğlenceli, çok güzel bir video olacak. İçimdeki müzikten esinlenerek yazılmış gerçekten çok güzel bir film. Görüşürüz.